Kalbin zamanlaması kusursuz bir düzeni vardır. Bu da kalbi oluşturan hücreler arasındaki koordinasyon ve haberleşmeyle sağlanır. Hücrelerde üstün bir akıl tecelli etmektedir. Kalbi oluşturan hücreler, akımı kalbin diğer tarafına doğru saniyede yaklaşık altmış santimetre hızla gönderirler. Bu akımın üretilme süresi ise insanı şaşkınlığa düşürecek kadar hızlıdır. Saniyenin on dörtte biri. Akım hızla ilerlerken sırayla iki kulakçığı da harekete geçirir ve kan toplamak için bunların kasılmasını sağlar. Akım karıncık kaslarına ulaşmak üzereyken sağ kulakçıkla sağ karıncık arasındaki kas dokusundaki özel ipliksi hücreler tarafından durdurulur. Bu durum akımın karıncığa ulaşırken gecikmesine neden olur ve akım saniyede yirmi santimetre hıza düşer. Bu gecikme son derece önemlidir. Çünkü ancak bu sayede karıncıklar kasılmadan kulakçıklar kendi içlerini kanla doldurmuş ve pompalamak için hazırlanacak fırsat bulabilmişlerdir. Kalbin senkronize hareketlerinin sırrı da budur. İzledikleriniz, kalbin elektriksel sisteminde oluşan sayısız detaydan sadece biridir. Mucizevi özelliklere sahip olan kalbin, sahip olduğu bu sistemin içinde oluşacak en küçük bir aksaklık, vücudun çeşitli organlarına kan gitmemesine veya geç gitmesine neden olacaktır. Bu durum son derece ciddi sonuçlar doğurur. Nitekim ilk dört beş saniye içinde beyne kan gitmemesi, kişinin bayılmasına neden olacak ve bir süre daha uzarsa ölüm meydana gelecektir.